Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan ve bugün sizlere Minecraft'ta Skywars oynuyoruz. Yanımda Emre. Emre.
Ve Iron kılıç ve Leather set.
Nether set.
Sadece kafalık.
Nether set mi?
Aa, kafalık da geldi vay anasını. <laughs> Valla bak lan.
Vay adam, adam ballı ya. Ben şu tipi çok seviyorum ama işte. Koruma. Bugün ben konuk oyuncuyum.
İşte
Ve
oyunbazın tipi değil mi o?
hangisi?
Aa, şey yok.
Hangisi? Oyunbaz.
Olta. Yandan yemişi var bak.
Abi ben şuna <laughs> aynen yandan yemişisin. Oyunbazın Emre oyunbazın yandan yemişi gençler.
Lan seni döverim bak bebe. Adam o.
Bana mı diyorsun? <laughs>
Adam geliyor da bana.
He. <laughs> Ben de bana diyorsun sandım. Ödüm bokuma girdi. Tın.
Ya abi adam adam ya. <laughs> Adam adam ya.
<laughs> Adam adammış.
Adam hacker ya.
<laughs> Hadi bay. Hadi bay.
Adam bana arkasına dönüp vuruyor.
<laughs> Öldün mü?
Abi adam arkasına dönüp vururken nasıl yaşıyor?
Vay be. <laughs>
Böyle adam dönerek vuruyordu biliyor musun?
Emre Eastfield. <laughs> Ve ben iman gücüyle ortaya gittim.
Abi
Hiç kimse de kartopu atmadı. Ve bay bay.
hadi ben seni bekliyorum. Ya da ben bir oyun oynuyorum, tamam mı?
Tamam sen oynaya kal da ben de burada biraz <laughs> Dur dur.
Allah belanızı kaldır. <laughs> Yalnız oyunun şu 3 saniye kala bir sesi gelecek.
Ben hala videoya devam ediyorum kanki.
Ne?
Videodayım. Ben hala devam edeceğim abi.
Ha tamam işte.
Allah belanızı kaldır.
Bir şey olmaz da. Aa, yay çıktı.
Bu ne?
Az da aşağı gidiyordum.
Pro Emre. Ha bu arada Oğuzhan dedi ki şey ne? Texture pack'i videolarda kullanabilirim fakat kendimmişim gibi gösterirsem olmaz. Ve adam ölmedi.
<laughs> Öldün mü?
Bu texture pack benim değil.
Öldün mü?
Oğlum kartopu atma lan, adam gibi gel karşıma.
Şey oldu mu?
Ne?
Öldün mü?
Hayır. <laughs> Şu an 3 kişi kaldık. 3 kişiyiz.
Ben de adamın arkasından oldum, seni döverim lan.
Yalnız ben konuk oyuncuyum ama videoyu ben çekiyorum. Bu da böyle bir şey.
Ama ben orada değilim yalnız.
Aynen.
Vallahi senin ağzına ederim lan. Yürü git.
Dur. Şeyle güvenemiyorum da yani.
Lan yürü git.
Ah! Güvendim tamam.
Çıkabilir.
Hadi geber.
Ok da çıkabilir.
<laughs> Güvenemiyorum da yani açıkçası.
Ok da çıkabilir.
Ok da çıkabilir.
Ok dediğimiz şey yani.
Yani bildiğimiz ok.
Bildiğiniz ok yani <laughs> aynen.
Hani yayı olan ok var ya o.
Ne diyelim? Abi adam yanıma ışınlandı lan.
Dur şuraya atayım da. Ben Kit PvP'de oynarken Barış da benim yanıma ışınlanmıştı.
Geliyor bak.
Ne haber yeğenim? İyi misin?
Ya abi niye böyle herkes ya?
İyi sen ben de iyiyim koçum. Anam anam anam. Ho.
Abi artık görüyorum da hiç şey yok yalnız.
Ve
Artık hiç banlanma olmuyor ya. Kazandın değil mi?
anam adam tutundu.
Ha.
Şuradan ben böyle fiyolsuz geçersem ve şu suyu kesersem, şu suyu, o su bu su şu su. Evet, evet çocuklar.
Bugünkü hikayemizin adı
<laughs> Tamam tamam, sus. <laughs> Sus sus dostum.
Kayu Küvette. <laughs> Onun küfürlüsünü izlemek.
Şu an adam mükemmel bir şekilde bana doğru ulaşıyor. Ama ben
Hazin sonu.
Uba! Adama ben su koydum yalnız.
Abi bu ne ya?
Ben de. Evet, bir bitmediniz la. <laughs> Bir bitmedi oğlum.
Bir bitmediniz la. Buna. <laughs> Ah bu ne lan?
Adama kar topu... Heh tamam. Bugünlük bizden bu kadar. Beğendiyseniz bu videoyu beğenin arkadaşlar ve abone olun. Gösterge paneli ortağı.
Beğenmediyseniz de beğenin yani ne diyeyim.
Evet, <laughs> beğenmediyseniz de beğenin, paylaşın falan filan öyle böyle. Klasik çıkışlar. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Emre, söyleyeceğim bir şey var mı?
Bye. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Adam haklı. Hadi görüşürüz.
Hadi selam söyleyin, hoşça kalın.
Kime? Neyse la, videoyu çok uzattık. Ha.
<laughs>
Hadi bay bay gençler. <laughs>